Selamlar herkese. Yeni bir haftaya başladık. Veri akışı geçtiğimiz haftalardaki kadar yoğun değil. Bu nedenle piyasaları sadece yorumlayacağım sizlere. Özellikle borsa tarafında, dolarda ve altında önümüzdeki günlerde neler yaşayabiliriz? Bunlara ilişkin görüşlerimi paylaşmak istiyorum. Öncelikle dünyadan başlayalım. Bir aşı iyimserliği var. Devam ediyor. Borsalarda bununla alakalı fiyatlamalar da devam ediyor. Tarihi zirveler yaşanıyor ve dünya ekonomisi daralırken ilginçtir. Ekonomiler küçülürken, karantina önlemleri alınırken, pandemide ikinci dalga tepe yapmışken ve vaka sayıları inanılmaz derecede artmışken borsalar rally yapıyor. Ve bir iki aşı haberine tutunuyor ama bu aşı haberlerinin her ne kadar bir iki tane firmanın Aralık'ta lisans alacağını ve dağıtıma başlayacağını, üretime başlayacağını daha doğrusu söylemesine rağmen yani bunun 2021'in özellikle ilk 6 aylık döneminde tüm dünyaya yayılması oldukça zor görünüyor. Bu fiyatlamalar, iyimser fiyatlamalardan sonra mutlaka ki piyasaların gerçeği görüp, evet şirket hisseleri yukarı gidiyor ama firmaların faaliyetleri daralıyor, karlılıkları düşüyor, küçülüyorlar diye bir düşünce de oluşacaktır. Özellikle haber akışlarını takip ediyorsanız dünyada önemli yer tutan birçok firma zor durumda olduğunu açıklıyor. İflasını açıklayanlar var. Daha önceki videolarımda da bahsettim. FED Başkanı'nın, Avrupa Merkez Bankası Başkanı'nın ekonominin gidişatıyla alakalı çok ciddi uyarıları var ve teşvik paketlerinin bir an önce devreye sokulmasının gerektiğini, yoksa çok geç kalınacağını ve tahribatın çok büyük olacağını ifade ediyorlar. Şimdi bu açıklamaları görmesine rağmen piyasa bir şekilde riskli varlıklardan vazgeçmiyormuş gibi duruyor. Ama benim düşüncem işte oyunun olduğu tarafta bu taraf. Büyük oyuncular genellikle elindeki varlıkları yüksek fiyatlardan satarlar ve bunlar yüksek fiyatlara ulaşana kadar piyasalarda bahar havası estirirler. Ona göre yayınlar yapılır, raporlar yazılır ve bu rüzgara bireysel yatırımcı da maalesef kapılır ve yüksek seviyelerden bu trene biner. Ama bireysel yatırımcının görmediği şey şudur. Onlar borsaya girerken veya başka varlıklara girerken tepe seviyelerden tabii büyük yatırımcı aslında elindeki varlıkları o bireysel yatırımcılara satıyordur. Ben borsalardaki havanın Türkiye'de ve dünyada şu an bu olduğunu düşünüyorum. Yani şunu söyleyebilirsiniz, Türkiye'ye uzun süredir en büyük para girişi oldu, yabancı para girişi oldu, yatırımcı girişi oldu. Evet doğru. Geldiklerinde özellikle BIST 30'a girerler. Özellikle de ilk etapta bankaları alırlar, götürürler ki geçtiğimiz hafta bankacılık hisselerinde yaşanan ralliyi gördük.
Endeks buradan 140 binleri de zorlayabilir. Belki biraz daha üstünde zorlayabilir. Bu bilinemez. Yani netice itibariyle piyasanın kendi içinde karar vereceği bir şeydir. Tabii yerli payının yükselmiş olmasının da etkileri var. Fakat tekrar söylüyorum, büyük oyuncular yüksek seviyelerden elindeki varlıkları her zaman satarlar. Bunu satarlarken de bazı varlıklarla alakalı olumsuz, spekülatif hatta manipülatif haberler yaptırırlar ve o varlıkları dip seviyelere götürürler ve buradaki riskli varlıklardaki ivmelerin, yukarı yönlü ivmenin devam edeceği algısını yaratırlar. Ama bireysel yatırımcı da şunu bilmiyordur bu süreç içerisinde. O büyük oyuncular o düşürdükleri, olumsuz haber yaptırdıkları varlıklara geçmeye başlamışlardır. Hangi varlıktalarsa yükselttikleri varlıkları yüksek seviyelerden bireysellere satarlar. Sonra düşük fiyatlı varlıklara girmeye başlarlar. Şimdi ons tarafındaki hareketi görüyorsunuzdur. 1837-38'lere kadar geldi. Ben bunu normal bulmuyorum açıkçası. Yani ekonomilerin daraldığı, firmaların battığı, karantina önlemlerinin arttırıldığı, Fed'in, Avrupa Merkez Bankası'nın sürekli olumsuzluklarla alakalı açıklamalar yaptığı, teşvik paketlerine ihtiyacın hiç olmadığı kadar yüksek olduğunun ifade edildiği bir dönemde, bu kadar riskli bir ortamda, üstelik hani Amerikan seçimleri bile henüz belirli hale gelmemiş, belirsizliğini koruyor bir ölçüde, Trump'ın açtığı davalar var, temyize gitti, jeopolitik riskler var. Böyle bir ortamda Doğu Akdeniz problemi de var. Bizim adımıza da konuşuyoruz ki dünyanın birçok aktörü de o tarafa müdahil durumda. Bu ortamda nasıl oluyor da altının fiyatı düşüyor, borsalar rally yapıyor? Hatırlayın, pandeminin ilk çıktığı dönemde Çin'de bu salgın başladığında ve insanlar ölüyorken dünyanın geri kalanı sanki hiçbir şey yokmuş gibi bayram havası içindeydi ve borsalar rally yapıyordu. Hatırlayın, ülkemizde de 124.500 seviyesi o dönemde test edilmişti. Amerika aynı şekilde, Avrupa aynı şekilde, Asya borsaları aynı şekilde yükselişlerini sürdürüyorlardı. Sanki pandemi yok, salgın yok ve fiyatlanmıyordu bu, hatırlayın. Ve bir anda sanki bir aydınlanma gelmiş gibi o yüksek fiyatlara kadar çıkardıkları, ralliler yaptırdıkları borsalar bir anda inanılmaz düşüşler yaşadı. Tarihi düşüşler, dipler yaşadı tüm borsalar, Amerika dahil, ülkemiz dahil, Avrupa dahil. Şimdi şu an yaşanan duruma bir bakın. Aynı sıkıntılar yok mu? Var. Evet, pandemiyle mücadele etmeyi dünya bir şekilde öğrendi. Doğru. İlk oluştuğu zamanki gibi bir tepki vermemesi de normal. Ama dünyada vaka sayıları rekor seviyelere ulaşmışken, Ölümler rekor seviyelere ulaşmışken, pandemi her gün çok daha hızlı bir şekilde yayılıyorken ve karantina önlemleri alınıp ekonomiler küçülüyorken, kısıtlamalar artırılıyorken nasıl oluyor da bu borsalar bu şekilde ilerlemeye devam edebiliyor, altın bu şekilde düşebiliyor? Burasının ben çok mantıklı olmadığını düşünüyorum. Açık söyleyeyim. Bu benim düşüncem. Yanılabilirim ama ben böyle görüyorum. O yüzden pozisyon alırken riskleri bir şekilde aklımızın bir köşesinde tutmamız gerektiğini düşünüyorum. Bunun dışında dolar tarafında ne olabilir? Teşvik paketinin geleceği artık kesin. Ve bir şekilde Cumhuriyetçilerle Demokratlar uzlaşacaklar ve bir paket çıkacak. Bu doları aşağı çeker dünyada. Dolar endeksini düşürür. Dolayısıyla bizim dövize ihtiyacımız var. Bize ciddi bir şekilde para girişi gerekiyor. Biraz gelmeye başladı doğru ama ne kadar kalıcı olur? Bu paranın vadesi nedir? O borsaya gelen yatırımcı risk ten kaçış başladığında durur mu? Bunları bir değerlendirmek lazım. Özellikle Amerika ile olan ilişkilerimizin yönü çok belirleyici olacak. Doğu Akdeniz problemi, işte Ermenistan-Azerbaycan durumu, bununla alakalı Amerika'dan yükselen sesler, bunların hepsi belirleyici. Türkiye'nin dolar ihtiyacı var ve bu dolarla alakalı bize bir şekilde kaynak bulunması gerekiyor. Bulunamadığı takdirde TL'nin dolara karşı değer kazanması ihtimali çok yüksek görünmüyor açıkçası. Burada piyasa faiz tarafında en azından Merkez Bankası'ndan alacağını aldı ama önüne bakacak ve farklı beklentiler olacak demiştik. Yani diğer yapısal reformlar tarafında ciddi adımlar atılması ve somut gelişmeler olması gerekiyor. Dünyada dolar düşebilir ama Türkiye'de bu riskler söz konusu. Ons tarafında da bu kadar riskin olduğu bir ortamda bir riskli varlıklardan kaçış nedeniyle, iki, teşvik paketi açıklandığında dolar likiditesinin fazlalığı nedeniyle onsta yükseliş bekliyorum. Bunlar benim görüşlerim. Dediğim gibi hiçbir yatırım tavsiyesi değil. Tam tersi de olabilir ama benim şu anda piyasada gözlemlediğim, yıllardır piyasanın içinde piyasa hareketlerini takip eden biri olarak da gördüğüm şey, şu anda borsalarda yaşanan rallilerin bir düzeltme hareketinin olabileceği, düşük kalan varlıkların ise tam tersi yukarı gidebileceği yönünde bir düşünceye sahibim. Ama tabii birçok yerden okumak, bakmak lazım, araştırmak lazım. Haber akışları çok önemli. Biz ne düşünürsek düşünelim, yarın farklı bir haber akışı çıkar ve bizi yanıltabilir. Görüşlerimizin tam tersi durumlarda yaşanabilir. O nedenle hep söylediğim gibi mutlaka okuyun, araştırın, güncel olanı takip edin. Biz şu an konuşuyoruz, şu an bu videoyu çekiyorum ama bir saat sonra öyle bir haber akışı gelir ki düşündüklerimizin, ifade ettiklerimizin hepsi tam tersi bir yöne evrilebilir.
O nedenle okuyun, araştırın, güncel olun. Bunlara dikkat edin ve kendinize iyi bakın. Sağlıklı günler. Önce sağlık. Görüşmek üzere.